Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Ee, şimdi hızlı giriş yaptım birazcık, kusura bakmayın. Şimdi bu benim ikinci videom olacak. Ee, diğeri de şimdi yani birazdan da Rex Begonia'nın e, bakımından bahsedeceğim. Ee, yani şey de yapabilirim. Saksı değişimini yapacaktım. Saksıyı tamamen toprağını doldurmamış. Ee, daha sonra yaparım artık onun saksı değişiminden. Üç tane türü var. İkisini göstereceğim size. Şimdi şimdiki tür, e, türüm dikenler tacı. Bakın şöyle dikenler taçlarım var. Bakın kırmızı renkte. Kırmızı pem pembeymiş. Bu kırmızı ama bunu biliyorum. Daha önce açtığı için ben de. Ve biraz aynen şöyle daha iyi gibi sanki. Şimdi bunların bakımını anlatacağım. Zaten size göstermeme gerek yok herhalde. Öyle şanmanlı. Ya da şöyle birazcık yakından çekim, çekim alayım şöyle. Bakın şöyle bunun çiçekleri. Bunun da böyle. Yani bence bu arada Tayland dikenler tacı da koyabilirsem. Heh. Bu arada bu şey bir tanesi Tayland olmadı gibi. Bu Tayland, bu normal. Yerli. E, bu arada bunlar e, şu, çok büyük oluyor şu şundaki. Hem büyük yapraklı. E, ben bunların dibinde bakın böyle patates kabukları falan var. Bakın şöyle. Patates kabukları var. Bunları attım içine. Çok güzel oluyor bunlar. Vitamin deposu. <laughs> Şöyle diplerinde bir sürü yavrusu var. Evet, şimdi e, videomu geçeceğim. E, siz kenarda durun. Bakımını anlatacağım zaten bunları. Dikenler taçları güneş severler. Suyu severler. Kısa oldu sanki biraz. Suyu çok severler. E, kaktüs gibi gözükseler de kaktüs değillerdir. Yani şey gibi bu. Hem süt ailesinden hem kaktüs ailesinden or- orta yerde buluşuyorlar gibi. Suyu severler ama böyle yani her gün sulamayın yani tabii ki de öyle dediysem de. Belirli aralıklarla artık haftada bir mi sulayacaksınız bilmiyorum.
Ben bunları yazın e, günde üç kere sulamıştım yazın e, olduğunu biliyorum. Çünkü toprakları hızlı kuruyordu. E, ne zaman toprak kurursa o zaman sulayabilirsiniz yani onu toprağına bakarak da. E, çok kolay çiçekler. Tabii ben ilk başta bakmayı bilmesem de sonradan öğrendim. Yani sonuçta ben bu e, çiçek bakımını üç dört sene oldu. E, üç dört seneden beri çok hızlı bir tecrübeye ulaştım. Ben bu kadar da zannetmiyordum. İyi oldu yine de. E, hem iç mekanda hem dış mekanda bakılabilir. Yazın e, bu arada dayanıklı bitkiler, çok dayanıklı bitkiler bunlar. Böyle durduklarına bakmayın bunların. Hatta bunlar Hindistan'da full dışarıdalar. Böyle e, bir tane kanalda izlemiş. Her yerde var. O kadar çok çoğaltılmış ki yani bizim nasıl Zonguldak'ta bir sürü ağaç var. Her yerde ağaç var. Orada da aynısı. Hep dikenler tacı. Ağaçtan çok dikenler tacı var. Benim izlediğim videoda. Tabii siz görmediyseniz onu bilemem yani. Ben gördüm ama. Ee, çok güzeller, dayanıklı bitkiler dedik. Ee, güneş görürse e, çok güzel çiçek açarlar. Çoğaltımı da yani yanlarından kopartabilirsiniz. Tayland'ın çoğaltması daha çok zor oluyor ama bu normallerin yani yerli olanların çoğaltımı birazcık daha kolay oluyor. Aslında ben bu sefer çiçekli şunlar, şu saksıda dikenler taşları vardı böyle bir dan. Keşke alsaydım ya. Size çekerdim yani. Hem beyaz vardı hem de kırmızı. Kırmızı olan alacalıydı. Beyaz tam tüm düz beyazdı. Alacalı falan değildi. Şunu kenara alayım. Ee, bakın benim iki senede bu boya geldi. Bir sene mi? Ya bir ya, ya da iki sene oldu bu çiçeği alalı. İlk baştaki çok güzeldi ama kışın pert. Benim yüzüme oldu ama. O senelerde e, yeni başlamıştım. Çok tecrübem yoktu. Eve almıştım. Karanlık bir yere koymuştum. Ama o kadar karanlık değil aslında. Birazcık güneş alıyordu. Ama maalesef kaybettik. O da aynısını pazardan aldım ben bunları. Yani şunu pazarla, bunu çiçekçimden almıştım.
Ee, çok e, güzel çiçekler, güzel bakıldığı zaman çok güzel çiçekler açabiliyor. Ee, cam önünde bakarsanız daha iyi olur. Evet. Bol ışık aldığı için bol ışık alan bir yere koyun. Karanlık bir yere koyarsanız benim gibi e, iflasa uğrayabilirsiniz. Ee, yani o kadar çok üzülmüştüm ki neredeyse ağlayacaktım <laughs> orada yani. Çok üzülmüştüm. Bunu da pazarda görür görmez hemen aldım. Küpeliler falan da vardı. O zamanlar öyle çok küpeli merakım yoktu. Evet. Bunlar çok dayanıklı bitkiler ve ben bunları çok seviyorum. Nedense ben bu bitkilere aşığım. Çok seviyorum ya. Ee, kimseye veresim yok bunlardan. İnsan kıyamıyor çünkü. Bakın şöyle dalı var. Şöyle önde gözüksün de. Bakın çiçekle dalı var şurada. Ha, bunu alabilirsiniz mesela. Böylece alabilirsiniz. Tarçını. Bu arada bunları kopardıktan sonra iki gün bekletin dışarıda. Tarçına bulayıp öyle dikin. Bir de öyle deneyin. Öyle e, şey yapılması daha kolay oluyor. Tutulması daha kolay oluyor. Ben bunları başaramıyorum çoğaltımını. Neden denemedim daha önce? Denesem belki böyle olmaz. Çok korkuyorum ya. Acaba çürütürsem diye. Hasta çoğaltmam gerekiyor aksine. Aslında bir tane adamın böyle dikenler tacı vardı. Adamın boynu geçmiş. <laughs> İnşallah benimkiler de öyle olur. Ama çok korkuyorum çünkü dikenleri var. Yani bana bir tane dikeni girer, girerse ben bittim. Bir de bunların dikenleri sivri sivri, kalın kalın. Aynı gülün dikeni gibi. Çok sertler dikenleri. Geçen bir tane elime bak, kanaya kanaya bir kaldı. Bu arada arkadaşlar farklı bir konuya değineceğim de benim e, kaynana topuzum e, tomurcuk vermiş. Çok heyecanlandım. Acayip heyecanlandım. Eve aldım. E, dışarı çıkardım tomurcuk. Bir baktım tomurcuk. Neden? Hava değişimi oldu ondan. Şimdi burada kaynana bakımını anla- ay, anlatmayacağım. Kaynana topuzu bunları anlatacağım. Bunlar yazın full yeşil. Kışın dinlenmeye geçiyorlar. Ya, bütün yapraklarını döküyorlar. Mesela ağaçlarda oluyor ya, bütün yapraklarını döküyorlar. Sadece gövdeleri kalıyor. Bunlar da aynı şekilde.
Tek e, dalları kalıyor. Bu yeşil kısımları, çiçekleri komple dökülüyor. O yüzden çiçeğim kurudu diye böyle çiçeğinizi atmayın. Ee, burada bu benim e, senesi bile olmadı. Yani bu sekiz ay mı yedi ay mı ne oldu şunu bunu alalı. Rüzgar olduğu için biraz kusura bakmayın. Saçlarım falan önüme geliyor. E, hatırlar mısınız bilmem. E, bir tane e, kadın yorum atmıştı. E, beni kız zannetmişti. Biraz saç uzunluğum aynen. Olabilir, alınmıyorum. Bu arada yakında ortanca videosu gelsin mi? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ortanca e, isteyen e, var mıydı ya? Vardı herhalde. Yorumda görmüştüm. Ortancan yok galiba diye bir yorum almıştım. Ortamcan var. Küçüktü. Tekrardan ben yine aldım. Dikimlerini yaptım. Hepsi tuttular. Yani şöyle boyutlarda almıştım, tuttular. Almıştım derken yolun kenarından aldım. Yani çiçekçide gidip almadım yani. Ee, renklerini bilmiyorum. İnşallah mavi çıkar. İnşallah. Aslında bu video biraz değişik oldu. Dikenler tacından fazla diğer çiçekleri anlatmam olsun. Yine muhabbet olsun. Ee, bu videom büyük ihtimal biraz geç yüklenecek olabilir. Ee, biraz şimdi de Rex Begonia'yı anlatacağım. Arda arda videolar. Bu videolar büyük ihtimal gece yüklenecek. Videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bana destek çıktığınız için e, size ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En son baktım yüz iki abonem vardı. Teşekkür ederim. Tam dört ay oldu. Bence dört ayda güzel performans verdik. Bence de. Galiba bence beni sevdiniz. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok e, seviyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.